Değerli konuklar, ufak bir teknik arıza nedeniyle yarışmamıza ara vermek zorunda kaldık. Şimdi Rıdvan Kanat Lisesi'nden Aslı Saydam'ı bir kez daha sahneye davet ediyorum. Jürimizden de biraz önceki ses düzenindeki sorun nedeniyle performansı değerlendirmemesini rica ediyorum. Ve Aslı Saydam geliyor. Evet değerli konuklar, yarışmamızın en heyecanlı anına geldik. Bütün yarışmacılarımızı dinledik. Jürimiz de kararını verdi. Efendim müsaade ederseniz ben yarışmanın tansiyonunu biraz daha arttırmak için sonuçlara üçüncüden başlamak istiyorum. Dördüncü İstanbul Lise Arası Şarkı Yarışması'nın üçüncüsü Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nden Ceyhun Tekin. Ve sıra geldi ikinciye. İstanbul Lise Arası Şarkı Yarışması'nın ikincisi Özel Turgut Reis Koleji'nden Pelin Gürsu. Arkadaşlar sessizlik lütfen. Biraz heyecan oldu galiba. Pelin kızımızın ödülünü okuluna göndereceğiz daha sonra. Peki o zaman en heyecanlı ana geldik. Dördüncü İstanbul Lise Arası Şarkı Yarışması'nın birincisi Rıdvan Kanat Lisesi'nden Aslı Saydam. Efendim Aslı Saydam'a ödülünü vermek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nı temsilen gelen Sayın Hakan Özsoy'u sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet Aslı, müziğe hobi olarak mı bakıyorsun yoksa böyle şarkıcı olarak bir kariyer yapmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum efendim.
Çok iyi. Çok iyi. Maşallah çok güzel sesin var zaten. İnşallah başarılı bir müzisyen olursun. Ben de ileride. İşte bakın, bu sanatçı daha lisedeyken ben ona bir ödül takdim etmiştim diye övünürüm. Tebrik ederim.
Değerli konuklar, tabii ben heyecandan atladım. Aslı güzel sesiyle hem kendisi ödül kazandı hem de okuluna çok değerli bir ödül kazandırdı. Rıdvan Kanat Lisesi'nin ödülünü almak üzere okul müdürü Sayın Amil Sağlam'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Amil Bey de bir şeyler söylemek ister belki.
Efendim öncelikle e, böyle güzel bir organizasyona emeği geçen başta Milli Eğitim Bakanlığımız olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Ne var ki e, bizim için bir öğrencimizin böyle büyük bir başarı kazanmış olması her türlü ödülün üstündedir. Paraymış pulmuş bunlar hepsi gelip geçici şeyler. Önemli olan bundan manevi haz almaktır.
Efendim ben de aziz meslektaşım gibi düşünüyorum. Paradan önemli birçok şey vardır.
<laughs> Öyledir efendim, öyledir. <laughs>
Bu yüzden arkadaşlarımdan rica ettim. Yarışmayı kazanan okula verilecek olan para ödülünü okulun kütüphanesine konmak üzere aynı değerde kitap ödülüne çevirdiler.
Ama e, tabii e, yani e, çok teşekkür ederim.
Her şeyimizsin. Aslı sen bizim her şeyimizsin. Afet Hoca sen bizim her şeyimizsin. Afet Hoca sen bizim her şeyimizsin.
Ben sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Sizler olmasaydınız ben bu yarışmanın en rezil sesi olarak hatırlanacaktım.
Ayrıca da sen bize değil, Selime ve Şerif Ali'ye teşekkür etmelisin.
Canım Tom Meister benim. Gel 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 gel.
Ne demek abla? Ama bak sonra ünlü olunca sakın bizi unutma, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Merhaba Şerif Ali.
Merhaba aslanım.
Ben sana teşekkür etmek istiyorum. Olanları ilk sen fark etmişsin.
Rica ederim. Ne önemi var? Hem kim olsa zaten konsept olarak aynı şeyi yapardı.
Şey, e, bir de özür dilemek istiyorum ben senden. Geçen gün sana bağırdığım için. Eşeklik ettim.
Estağfurullah aslanım. Ne önemi var? Hem asıl ben haddimi aşmıştım.
Yok yok, sen haklıymışsın. Ben Yiğit'e o kadar kaptırmışım ki kendimi. Sen istesen de yalan söyleyemeyeceğini bile düşünememişim. Tekrar özür dilerim.
Rica ederim aslanım. Hem siz iyi olun yeter. Bağırmanızın pek bir önemi yok.
Şey, buradan çıkınca...
Hadi Şerif Ali, sinemaya gitmiyor muyuz?
Tamam, gidiyoruz. Siz bir şey mi diyecektiniz aslanım?
Yok, ben bir şey demeyecektim.
Aslı sen bizim her şeyimizsin. Aslı sen bizim her şeyimizsin.